Miyav miyav miyav. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video atmıyordum. Ee, bu videomuzda ne yapacağız? Size e, bak bu I'am Cat Simulator'un yeni serisi çıkacak. Sonra bir tane başka savaşlı mavaşlı oyun indirdim. Onun çıkacak. Yani birkaç seri başlatacağım. Ama I'am Cat serisi bayağı izleniyor bazı yerlerde gördüğüme göre. O yüzden I'am Cat serisiyle e, üç yüze yakın aboneye ulaştığımızda <clears throat> e, I'am Cat serisini sona erdirebilirim. Sona erdirmeyebilirim. Yok, I'am Cat serisini bitirmeden e, başka seriye geçeceğim. Sonra onun abone artışı olduktan sonra başka serilere sırayla geçeceğim arkadaşlar. Yani merak etmeyin. Ee, sıra sıra seriler oluşturacağım, başka oyun serileri. Hmm, zaten ben bir e, video editliyorum. Video çektiğim için bir videoyu editliyorum arkadaşlar. Mesela ha, geldik şimdi. Video editliyorum, bir tane video çektiğimden dolayı. O videoyu editliyordum. Ya. O videoyu editliyordum. Bir de yeni seri başlatmak için oyun arıyordum. I'am Cat'i bulmuştum ben de. Bunun serisini başlatmak istedim. Babaanne. Bu arada e, iPlus mıdır nedir işte konuşamıyorum. E, V R oyuncu kanallarına A Plus I P İPA Lulus <laughs> konuşamıyorum. Bir tane benim e, şeylerim var. I Plus I Plus diye I Plus V R diye bir kanal vardı. İsmi öyle okunuyor herhalde, bilmiyorum. Öyle bir kanal vardı arkadaşlar. O kanala da abone olmayı unutmayın. Ee, o da çok izlediğim kanallardan bir tanesi. Hep böyle oyunları oradan gördüm. Mobillerini indirdim ben de. Ee, bir tane daha oyunum vardı bende. Onu indirdim, sildim ama niyeyse bilmiyorum. Başka bir oyun indiriyordum seri için, o yüzden silmek zorunda kaldım. Neyse, şimdi babaanne baga sokmak istiyorum. Hadi gel sokalım. Babaanne sen bakta kal şöyle ha. Babaannem katlandı arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereyim. Ben oynuyordum bu oyunu. E, videosunu çekmeden önce. Konuşma kadın. Hey Frost geliyorsun. Ne diyorsun? Ne de konuşuyorsun? Neler diyorsun? Arkadaşlar bakın, ben oyun Çekelim. Bu arada bunun V R'ını yapanlar e, yapıyor. Allah ya, of. Rek şeyi kapamayı unuttum. Bir saniye, şunun reklamlar çıksın kapayım. İnterneti kapamadım. Evet, interneti kapayınca biraz donuyor. Yani normal donması, interneti kapıyoruz. Oyun böyle yerimi çekiyor. Şimdi bizim görevimiz var. kırk beş tane balık toplayacağız. Ben onu bir türlü yapamadım. Baba ne yapsana balık yersin. Oğlum balık mı güçlü, babaannem mi güçlü anlamadım. Balık babaannem uçurup. Ben şurada durursam babaannem bana bir şey yapamaz. <laughs> Gel gel. Kadın. Hob'un C E O yapıyor yine ya. Bu Hob'un C E O. Yapmasana Hob'un C E O. Hob'un C E O'yu sevmiyorum. Türk'üz biz. Konuşma. Geri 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 geri. There's a frost yapıyor. Gel kadın, kafana uçayım, gel gel. Gel gel. <laughs> Gelebiliyor musun? Miau. Miau.
You came far for me.
Gel gel, seni çalacağım. Gel buraya, seni çalayım mı seni? Babaanne sıkıştı. Şuraya üzere sıkıştım. Oyunda birçok şey yapabiliyorsunuz. Mesela gerçek şeydeki gibi, ee, V R'daki gibi. Şöyle bakın, tırmanabiliyorum. Şimdi buraya çıktım. Ben bunu çalmıyorum ama niyeyse. İyi reklam çıkacak. Şimdi şunu patlatayım da öyle çıkacağım. Bu arada gerçek oyundaki gibi V R'da bir özellik vardı yani. Bir saniye. Of. Şunu hiç sevmiyorum işte. Hah, tamam. Hani e, V R'a güncelleme gelmeden önce, bu oyuna V R haline güncelleme gelmeden önce buradan böyle kazılıp geçiliyordu. O hakikaten var, baksana elim geçiyor buradan. Ve bir şey e, atabiliyoruz. Bu arada benim balon patlatma görevim var. Onu yapacağım şimdi. Görevim var mıydı ya? Bir, bir ara öyle bir şey görmüştüm de. Şimdi kayboldu herhalde, hala duruyor. Şuraya çık.
Şimdi balonları patlatacağım. Balık nerede lan? Balık nerede yok değil mi? Balık burada. Babaannem temizliyor evi. Hayret. Babaannem evi temizliyor. Şimdi başka yerlerdeki balonlar da var. Onları da temizleyeceğim. Hayır, temizleyeceğim diyorum. Patlatacağım. Ya evinizde arkadaşlar size de söylüyorum. Evinizde kedi varsa balon almayın. Aa böyle yapar. Bir şey yok. Sonra bir bakarsınız. <gasps> Balon patladı. Ne oluyor lan? Haydi kardeş yaparsınız. Haydi kardeş. Haydi. Haydi haydi. Açtım. Basketbol topunu atayım. Ananın gitti. Nereye gitti ya? Hı? Basketbol topu. Gel buraya. Oynarım basketbol topuyla. Basketbol topu orada kalsın. Reklam çıkacak. Çektim elimi. Niye çıkmadı acaba? Neyse şimdi. Neyse. Neyse. Ee, oradaki balonu patlattık. Şuralarda bir yerde balon vardı. Hı. Griyi patlattık. Tamam. Şimdi şurada var bir tane. Ondan sonra evde daha balon kalmıyor herhalde. Lan çık çık. Claim yapmak istemiyorum. Bak kıl, kıl, kıllarını göstermek istemiyorum. Şuraya bir çıkalım. Bakalım daha balon kalmış mı? Olması lazım ya. Bir yerlerde görmüştüm sanki. Yok tamam. O zaman yukarı çıkacağız sonra. Abi robot bile var oyunda, baksana da şu şey robot. Gelsin bari o da bize. Gelemeyecek ki neyine gelecek. Alt tarafı yukarıya. Şimdi şurada balon olması lazım. Evet, bir de baş, e, orada vardı. Allah Allah çıkamadım. Şuradan geçersek ne olur? Bir şey olmaz. Çıktım. Patladı. Ben geldim. Atanız kediler geldiler. Kedi kedi. Şimdi neredeydi o? Şurada. Şimdi ben niye buraya böyle dolanarak geldim ya? Abi Patlat. Dışarı. İşte güncelleme olacaktı da şu dışarıya çıkacaktık ya. Aslında öyle bir şey var. Bak. Bir saniye, robot aldığımız yer neredeydi? Face olarak. Lan gel buraya ha. Bak burada şey var. Güncellemedeki kapı var. Ama giremiyorum. Baksana bozuk bu kapı. Ne oldu? Bir de şurada da uyuma yerim var benim bakın. Miau. Miau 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 kişi ya. Pet soet. Bakın böyle buraya basılı tutarak uyuyabiliyorum. Ama uyumuyorum. Bizimki nerede? Aslında yani yapacak bir şey yok. Ee, bu oyun V R'daki bu e, ben kedi oyununda, yani I'am Cat oyununda yapmamı istediğiniz bir şey varsa yapabilirim. Baba ne? Bunu. Bunu. V R baban. V R babaanne. V R babaanne ne yapıyorsun? Başka kedi gibi olmasın ya. Ana ne yaptım ben acaba? Ay çok yanlışlıkla oldu ya. Ne bakıyorsun? Geri. Oh oh. Babaannem kafasını dinliyor. Babaanne al sana, babaanne al sana. Oturacağım seni, gel buraya. Otur otur, sen burada hiç oturmuyorsun. Oturacağım şimdi. Otur. Babaannem nerede? Oh. Ay babaannem çarpılmış. <laughs> Abone ol. Babaanne ne diyor? Abone olmazsa ölürüm. Babaanne içime girmezsen. Babaanne içime girme. Babaanne içime girme dedim Allah'tan. Oh babaanne orası güzel mi? Ya baba. Babaanne. Babaanne orada kalacaksın. Orası senin artık oturağın, tamam mı? Ah böyle kal. Lan babaanne bizi. Babaanne iyisin orada. <laughs> Babaannem intihar etti. Arkadaşlar şimdi biz bunu böyle koyduk ya. <laughs> Diye bozulup yapmıyor. Bir anda hazır ola geçip kalkıyor. Saçma yani. Kafana tekme atmazlar mı sen? Ne yapıyorsun babaanne ya? Gel.
Bomba. Çık. Çık yukarı. Çık. Çık yukarı çık ya. İyi oynuyor. Neyse. Ama çıkayım. Miyav miyav. Miyav. Babaannem götürüyor. Çekeceğim. Al sana babaanne. Babaannemin poposuna çıktı. İyi, uçuyorum. Iı, gidiyorum. Babaanne kaydırak yapmışsın bana. Iı, babaanne. Iı, ıı. Bunu sevmedim. Hayır, bu benim. Aa, bu benim Bu benim eskiden arkadaşım vardı. Ama hatırlattı yaptın bana. Hı, pislik babaanne. Onu çok özlüyorum. Gidip özlüyorum ben onu ya. Ağlayacağım. Onu eskiden çok özlüyordum. Çok özlüyorum ya. Gerçek dünyada da gerçek hayatta da gözümün önünde. Yalansız aşkı desem ne olur? Bu arada ağlarım. O benim eski arkadaşım. Al sana, al sana. Abi şuna baksana. Hazır oldurup sonra bana geliyor. Madem ben şunu vereyim. Dedim. Şuradan geçiliyor mu diye baksana bir. Gir şuraya. Babaanneme şuraya vereceğim. Babaanne ne yaptın? Babaanne iyi misin? Babaanne kafanı... Orası güzel mi babaanne? Çekiyorum. Yok çekmedim zaten. O kadar eziyet ediyorum ya. Arkadaşlar görüntüyü izleyin. İzleyin ne olacak kadının yüzüne. Vaa diye <laughs> bir gelecek. Hadi. Niye kalkmıyorsun lan? Aha kalktı bu. Bu. Babaanne orası çok iyi geldi sana. Ama senin yerin bu sefer orası değil. Benim içim. İçime gireceksin babaanne, tamam mı? Senin yerin şurası. Gel buraya. Oh doyur babaanne. Babaanne beni sıkıldın ben sana. Babaanne. Babaanne. Kadın. Zaten orası. Aa!
Ee. Lan ben de öldüm. Aa. Aa. Arkadaşlar ben de öldüm. Ben de öldüm. Beni görüyor musunuz şu an? Görmüyorsunuz çünkü masum. Şaka şaka. Abi ben babaannemi bayılttım. Sonra ben de öldüm. Balık görevini de tamam. Ay, balon görevi de bozuldu ya. Neyse. Hı. Babanın dışı yap. Babanın dışı yap. Ne diyorsun anasını? Yemin ederim bu kadın zaten Hob'un dışı yapa yapa bir tek bu kelimeyi söylüyor. Hob'un Z olacak artık. Heh. Oh babaanne. Babaanne iyi misin? Babaanne bilgisayara bakarken çarpı. <laughs> Bir saniye, ekran görüntüsü almam lazım. Hemen ekran görüntüsü alacağım şöyle. Allah ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Bu I'am Cat serisi e, üç yüz abone olana kadar veya üç yüz aboneye yaklaşana kadar e, sürecek. O yüzden şimdi görüşmek üzere. Babaannem öldü. E, şimdi yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. E, yani bay bay. E, bu kadın da deli zaten. Abone olup like atmayı unutmayın. üç yüz abone olana kadar bu seri veya üç yüz aboneye yaklaşana kadar sürecek arkadaşlar. O zaman ben bir intihar edeyim. Ondan sonra da kapatırım. İntihar serisi başlıyor. Görüşürüz.